Herkese merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Arkadaşlar en son baktığımda Atlas'ın içindekilerini gösterme videoları, videom çok izlenmiş arkadaşlar. Yani 28 görüntülemeydi en son baktığımda. Şimdi yükselmiş olabilir de ben en son baktığımda 28 görüntülemeydi arkadaşlar. Ben de o seriyi devam ettirdim. Çünkü çok da like attınız. 5 like az değil yani. Daha yeni başlamış YouTuber için. Her neyse arkadaşlar, çok çok meraklıysanız hemen başlayalım. Burada Afyonkarahisar'ımız var arkadaşlar. Sadece tekrar geçiyorum. Bunu yapmıştık da. Afyonkarahisar'ımız var burada arkadaşlar. Köy nüfusu %54'müş arkadaşlar. Kent nüfusu %46'ymış. Kent nüfusu daha azmış. Köyde yaşayanlar daha çokmuş arkadaşlar. Bundan iki tane şey göstereceğim. Bunu tekrar tekrar için gösterdim. Bundan hariç iki tane göstereceğim arkadaşlar. Şimdi burada da Ağrı'mız var arkadaşlar. Ağrı'nın köy nüfusu yine Afyonkarahisar gibi kent nüfusundan fazla. Köy nüfusu %52, kent nüfusu %48 arkadaşlar. Burada da iki tane eseri var. Bir İshak Paşa Sarayı, bir de arkadaşlar burada Nuh'un gemisi var arkadaşlar. Bir de bakalım hangi ilimiz var sırada. Evet, Amasya'mız var arkadaşlar. Burada Amasya'nın kent nüfusu daha fazlaymış arkadaşlar. Kent nüfusu %54'müş kent nüfusu arkadaşlar burada. Köy nüfusu 46'ymış arkadaşlar. Burada da bir tane eseri var arkadaşlar. Yani geçmişten kalma şeyi. Beyazıt Kilisesi. Şimdi arkadaşlar Avrupa Atlası'na bakalım. Bunu kapatalım. Avrupa Atlası'na bakalım. Evet. Evet. Avrupa Atlas'ımızı alalım. Böyle açalım arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, en son Arnavutsuz geçmiştik. Burada Avusturya'da kalmıştık arkadaşlar. Burada yazılar biraz küçük tabii arkadaşlar. Yazılar biraz küçük. Burada Avusturya'da kalmıştık. Şurada arkadaşlar bu bölgesinde yer alıyormuş dünyanın. Bu bölgesinde yer alıyormuş Avusturya.
Ve Almanca konuşuyorlarmış arkadaşlar. Almanca konuşuyorlarmış ve onların para birimi euroymuş arkadaşlar. Euro, euro nasıl yazılıyor bilmiyorum. Burada da Belarus var arkadaşlar. Rusça konuşuyorlarmış ve Rublesi diye bir para birimleri varmış arkadaşlar. Rublesi diye bir para birimleri varmış yani burada. Her neyse arkadaşlar, bunu da kapatalım. Kapatalım bunu da. Hop oh. Bunu böyle alalım arkadaşlar. Bugünkü videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Eğer bu serinin devam etmesini istiyorsanız like atın ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.